Açığa alınan FETÖ'cü polis göreve iadesi için adliyeye geldi. Hakkında yakalama kararı olduğunu anlayınca kaçmaya çalıştı. Çok geçmeden kıskıvrak yakalandı. O anlar adliyenin güvenlik kamerasına yansıdı. Erzincan Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı İl Toplum Destekli Şube Müdürü olan Yakup Yılmazer, 15 Temmuz darbe girişiminin ardından başlatılan FETÖ soruşturmaları kapsamında açığa alındı. Açığa alınmasının ardından İzmir'e gelen Yılmazer, göreve iadesi için İzmir Adliyesi'ne başvurdu. Adliye personeli tarafından hakkında yakalama kararı bulunduğu belirlenen Yılmazer'in gözaltına alınması için adliyedeki polislere Yılmazer'i tutuklama emri verildi. Yakalanacağını anlayınca adliyeden kaçmaya çalışan Yılmazer, adliye çıkışında iki polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı. O anlarda adliyenin güvenlik kamerasına yansıdı. Polisler kaçmasına müsaade etmedikleri FETÖ'cü polisi tutukladıktan sonra adli makamlara teslim etti. Yakalanan FETÖ mensubu Yakup Yılmazer daha sonra tutuklanarak cezaevine gönderildi.